Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, konu bulamadım, bari ifşa videosu çekeyim dedim arkadaşlar. İfşa videosu, ifşa. Hazır mısınız? Bu video biraz saçma oldu. Saçma diyenler yorumlara saçma yazsın. Hmm. İbrahim Kemer İbrahim Kemer kanalındaki bir tane ifşa yapacağım. Bildiğiniz gibi ben bir tane çekiliş adlı bir video attım. Sabah ve İbrahim Kemer kanalında önceden hiç böyle bir şey yoktu. İbrahim Kemer kanalında akşam beni arayıp videoda beni aradı ve çekiliş videosu çekeceğimizi söyledi. Ve çekiliş videosu çektik arkadaşlar. Ama o şöyle bir şey var. yirmi iki aboneye özel yapacağım dedi. Ama yirmi iki abone önceden olmuştu. Yani haberim yoktu. O gün mü olmuştu yoksa? Bunu bir sormam da lazım. Ama bakın şimdi benim bir kanalıma gelelim. Benim kanalıma bir gelelim. Benim çekiliş videoma bir bakalım. İbrahim Kemer'de çıkanlar. Evet. Direkt Emirhan Kemer'e geliyorum. Kendi kanalıma geliyorum. Kendi kanalıma geliyorum. Şuradan kendi kanalıma giriyorum. Çekiliş adlı video bir hafta önce, İbrahim Kemer'in de bir hafta önce.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Neyse, rezil etmeyeyim kendimi. Ee, böyle bir şey var. Ve tam ben çektikten sonra yaptı. Şimdi İbrahim Kemer kanalına yeniden geliyorum. Ben çektikten sonraki akşam yaptı. Yani fikri fikrimi çaldı. Fikrimi çaldı da şuradan hı. Fikrimi çaldı arkadaşlar. Bir videosunu bir izleyelim. O çekiliş videosunu bir izleyelim. Bir sürü de intro videosu atmış. Neden acaba? Videolarının da başına ko- koymuyor.
Şöyle bulalım bulalım bulalım. Nerede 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 nerede? Nerede bu ya? Bir sürü şey çıktı ha. Alakasızca da. Az önce ne güzel bulmuştuk. Bu ne, nerede arkadaş ya? Ben bir bulup geleyim.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Hemen izliyoruz.
Bugün sizlerle yirmi iki aboneye özel çekiliş yapıyoruz ve yanımda Emi var. Emi sen de arkadaşlarımıza
Aynı günün akşamında fikrimi çalarak if direkt videosunu çekiyor. Çalıntı video konusu ve aynı günde. Yani o kadar belli çalıntı oldu. Video çalıntı. Çalıntı video. Bu videoda da söylemiştim.
hoş geldin de.
Hoş geldiniz.
O nasıl bir hoş geldin demesinde. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Neyse. Emi bu Emi bu videoyu kaç like gelsin?
Hoş geldiniz. Ya. Esmer ben bile Allah'ım. Harun, öf Harun. Hadi.
Tamam. Yine çevir, yine çevirdim.
Hadi.
Bakalım bu sefer kim gelecek?
Aynı uygulamayı da kullanıyorum.
Ya Harun gelecek ya. Üç kere Harun gelecek.
Sen geldin. Sen geldin.
Ben mi?
Evet.
Hadi devam. Ya bunu da kazanırsa hadi kim kazanırsa ya.
Tamam.
Kim kazanırsa.
Videoda söyledim. Bu video çalıntı. Çalıntı video. Çalıntı video. Şimdi İbrahim Kemer'i arıyorum. Evet, şu an videodayım.
Efendim?
Şu anda videodayım.
Videodayım. Yemin et.
Yemin ederim. Neden?
Tamam.
Sana ifşa videosu çekiyorum.
Evet. Efendim?
Sana ifşa videosu çekiyorum.
Tamam.
İfşa. Çalıntı videoyu gösteriyorum. Çalıntı. Benden çaldığım videoyu gösteriyorum.
Tamam.
Çaldığını itiraf etsene.
Ne yani? Ne çaldı iptal etmesi oğlum? Ne yapayım? E, e, C S yaptı. Arkadaşlar, bu, arkadaşlar videoda mı bilmiyorum. Ama arkadaşlar ya bak, bak ben de öyle bir video yapayım dedim. Bak televizyon izliyordum, beni adama aradı.
Bu arada kaç gün önceki video. Çay kapışması Emir Harun'un içinden geçti video.
Arkadaşlar onun ne alakası var?
Benimle aynı gün çektiğim konuyu çaldın. Çalıntı video.
Ha, arkadaşlar bu arada videoya da selamlar. Burada. Bu videoya kaç like gelecek Emir biliyor musun?
Kaç?
Kaç biliyor musun?
Hı.
Ben, ben de böyle bir şey dediğin için arkadaşlar bu videoya em, sıfır like gelsin.
Hı. Sıfır like.
Evet. Em, ve, em, ve yedi tane dislike attım.
Arkadaşlar şu an Arkadaşlar şu anda videoyu durdurdum. Gerçekten çaldı. Bence çaldı.
Alo.
Siz de e, e, bir, yani siz çalıntı buluyorsanız yorumlara çalıntı yazın.
Alo.
Çalıntı bulmuyorsanız çalıntı değil yazın.
Şaka yaptım oğlum, gel gel.
Şak, yani şaka videosuydu bu. Konu bulamadım, o yüzden çektim. Neyse devam edelim konuşmaya.
Lan.
İbo,
Efendim.
ben bu videonun çalıntı olduğunu düşünüyorum ama şaka videosu.
Lan senin şakana başlayacağım ya.
Arkadaşlara da videonun başından beri demedim.
Videoda mıydın? Niye böyle bir video, niye böyle bir video yapıyorsun oğlum?
Evet, videoda. Telefondaki mikrofonu kapattım ve arkadaşlara söyledim şaka yaptığımı.
Arkadaşlar bu arada ben bir tane video attım. Eğer izlemediyseniz izleyin. O da güzel bir oldu. Ama o videonun, ama e, hani o, o video altı like gelmişti.
Bu arada İbrahim Kemer kanalını kışkırttığımız için de bu videoya bir altı like gelir.
Kışkırtma mı yapacağız?
Evet, kışkırtma yaptım şimdi.
Lan ya abi. Ya
Bu arada arkadaşların da haberi yok. Senin de haberin yok. Bak videoyu izlersin, başından beri demedim.
arkadaşlar ne oldu oğlum, ben senden öndeyim ama benim onda yirmi dört abonem var, senin on altı.
Ben like'a özen gösteriyorum.
Ya ne alaka oğlum ya?
Ben like'a özen gösteriyorum.
Oğlum video kaç dakika oldu?
Video şu an dokuz buçuk dakika oldu.
Kaçta bitirirsin?
on on bir.
Olan mı değil?
Hı hı. Kışkırtmamı beğendin mi?
Benim beğenmedim.
Koskocaman kanalı kışkırttık arkadaşlar.
Arkadaşlar ama çok saçma bir kışkırtma. Ne alakaysa kışkırtma çok saçma olmuş. Biraz daha e, kötü, iyi, çok iyi yapabilirdim. Bu çok kötü olmuş.
Kandırdım işte çalıntı video diye ama ben öyle buluyorum bu arada. Gerçekten öyle buluyorum ama kışkırtma.
Ya alaka ne alaka lan? Lan tamam videoyu bitir.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz. İbrahim, İbo. En son attığın videonun, videonun, videonun adını söylesene.
He. Efendim?
En son attığın videonun adını.
En son attığım videonun adını. Arkadaşlar şu an video Modern Combat beş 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 gibi video attım.
Tamam. Şimdi ben bu videoya altı like istiyorum. İbrahim Kemer kanalındaki en son gelen videoya da altı dislike bekliyorum. Görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar hileci. Bak hileci diyorum.
<laughs> Bu da kışkırtma.
Hileci, hileci. Arkadaşlar ona abone ol, olmayın çok sevinirim. Ona abone olun.
Bu da kışkırtma. Bu da kışkırtma.
Ya abicim kışkırtma lan. Lan tamam videoyu bitsin ya. Lan sinirim bozuldu.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Lan bu, bu videoyu küfür edeceğim en sonunda.
Bitirmeyeceğim. Biraz daha şey konuşalım. E videoyu bitirdim İbo.
Tamam. Tamam ben başlığı ben seçiyorum.
Başlığı sen mi seçiyorsun?
Evet.
Ne koyalım başlığı?
Emir. Emirhan. Emirhan.
Videoyu bitirmedim bu arada, haberin olsun. Şimdi gel, ciddi ciddi bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.